Hep onu yaptım.
Ama onu okula gidemezsin ki.
Baba,
Evet güzelim.
öğretmenim ayı mısın?
Oğlum gidiyoruz sıkma.
Gidiyoruz ya okula anneciğim. Göreceksin şimdi öğretmenini.
Bunu öğretmenime göstereyim.
Geldik.
Sigara almaya girdim, aklımda buldum. Çocukluğumu hatırladım.
Ne o?
Çikolata.
Choco krem. Oh, renk.
Çocukken deli oluyordum ben buna. Ya hakikaten.
Ya şimdi aynı tadı alıyor mu?
Yok.
Genelde şey diyorlar çocukken hani yiyemediğini şimdi.
Ama çocukken bu bana ne kadar büyük geliyordu biliyor musun?
Ya şimdi.
Böyle em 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 bitmiyordu. Bir tanesi zaten yolda gelirken lup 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 lup.
Oy.
Döküldü diye. Seviyorsun yani sen bu. Hmm. Yok öyle fazla değil. Böyle benim binde bir.
Günaydın arkadaşlar. Bugün cumartesi sabahı saat sekiz buçuk sularında. <laughs> Ee, çok zor uyandım ama neden uyandığımı ben de bilmiyorum. Daha uyuyabilirdim ama uyandım. Ben de böyle uyanınca asla yatakta duramayan birisiyim. Hemen kalkmam gerekiyor. Kalktım. Sonra kızım da kalktı. Şimdi ikimiz de takılıyoruz işte öyle. Şey göstereyim dedim. Bu hafta aldığım iki tane şey vardı. Yani üç, üç tane aslında. Göstermedim sanırım onları. Bunları göstereyim dedim. Birincisi şunu almıştım. Bir e, su sürahi küçük. Bunu ben çok önceden görmüştüm bir yerde. Bu L C Waikiki Home'dan aldım bunu. Ee, sonra unuttum ben öyle bir şey gördüğümü. Sonra geçen tekrar oraya girdiğim, direkt girdiğimde aklıma geldi ki aa, ben burada böyle bir şey görmüştüm. Acaba hala var mı falan. Ne vardı? Şunun tatlılığına bakın. Çok güzel. Şöyle. Kapağında da bu var. Böyle bir e, ya çalışma masanın üstünde ya da içeride masanın üstünde durur diye düşündüm. Çok tatlı. Böyle bir şey aldım. Bir de e, dün iki tane kitap aldım. Bir tane köpek. Ay, ne kadar da güzel bir köpek. E, iki tane kitap aldım. Birincisi bu. Bunu zaten söylemiştim. Genç Timaş'tan daha önce aldığım kitaplar vardı. Ve e, onları aldığımda e, seri tamamlamak istediğim, yani seri dediğim Genç Timaş'tan daha fazla kitap almak istediğimi söylemiştim. E, bunu aldım. Şeyler vardı mesela Endülüs'te Bir Gece falan ama bu Sarayda Bir Yıl vardı bir de. Ama e, Ayasofya daha çok dikkatimi çekti ve bir tık daha inceydi. E, o yüzden böyle. Bunların kapak tasarımları çok güzel. Yani Genç Timaş gerçekten çok güzel. Ama kapak tasarımları falan yani inanılmaz iyi. Çok kıskanıyorum onları.
Evet, bu böyle. Sonra bu kitabı aldım. Bu kitap bu ara çok e, yeni, yani yeni bir kitap zaten. Yani bu aralar bayağı görüyorum bunu herkeste. Ben de dedim ki bir arkasını okuyayım. Ve arkasını okuduğumda şu yazıyor, yani ilk birkaç cümle. Sürekli bir yere yetişmeye çalışan kalabalıkların eksik olmadığı, sakinleri hayvanlardan oluşan bir şehir. Burada lemurlar espresso hazırlıyor, kuşlar posta taşıyor, ayılar Wall Street'i mesken tutmuş, belediye başkanı ise milyarder bir yarış atı. Ee, bu kitap, yani şu kısmı okuduğumda direkt aklıma şey geldi. Ben geçenlerde hatırlar, yani izleyenler belki hatırlar. Bir kitap okuyordum tabletten, online kütüphaneden, Shady Hello diye bir kitap ve o kitap, yani ben onu İngilizce okuyordum. Türkçe hiç çevrilmedi yani, yok diye biliyorum bütün serisi. O kitap tam olarak böyleydi zaten. Yani hayvanlardan oluşan bir şehir vardı. İşte kahve yapan hayvanlar, işte kütüp, kütüphanede çalışan, ne bileyim bisiklet tamir eden. Evet, bunlar işte, yani şöyle anlatayım. Kitabın yazılış biçimi falan hani böyle masal okuyormuşsunuz gibi. Karakterler böyle hayvanlar, çocuk masallarından fırlamış gibi. Ama olay örgüsü yetişkinlere yönelik. Çünkü bir cinayet çözüyorlar falan böyle, işte o gazeteci yazıyor falan filan. Ve bu ilk kısmı okuduğumda direkt onu bana hatırlattı. Dedim ki acaba bu da öyle bir kitap mı? Ve hemen aldım. Yani şu ilk, ilk birkaç cümle okumamla bunu direkt almam e, bir oldu. Bakalım nasıl e, çıkacak. E, normalde internetten bir kitap alışveriş yapacaktım ama dedim ki hani zaten erken gitmiştim işe, biraz vaktim vardı. Oraya da yakın orası. Biraz dolaşayım bakayım dedim ve böyle tek tük almak daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü böyle sanki kendime bir, birkaç hafta sonra tekrar kitap alma hakkı tanıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Bir kere de çok değil de böyle tek tük almak. Çok aşırı fark et. Bu bir de benim aldığım kitapçı şey, e, genelde hep kasada indirim oluyor orada. Hani beklediğim fiyattan hep daha düşük oluyor. O yüzden oradan almayı seviyorum yani. İnternetten topluca çok almaktansa. Böyle. Bunlar da yeni kitaplarım. Şimdik. Bu arada bu kapşonu böyle takınca aklıma Amerika'da ilk çektiğim e, video çek geliyor. İlk çektiğim video. İlk böyle konuştuğum video vardı bir tane. O geliyor hep. Neyse. E, şu köşemde oturup e, vakit geçireceğim. Ya kitaplarıma bakmıyorum bayağıdır. Bu resimli kitaplarıma bakıp birazcık bakacağım işte öyle. Bayağıdır böyle sakince oturmadım. Ne bileyim hafta sonu hep böyle sabahları da hep koşturmalı oldu herhalde. Bayağı sanki çok uzun zamandır böyle sabah evde hiç vakit geçirmemiş gibi hissediyorum. Onu bir e, ne derler?
Ee, telafisini. Niye bu kadar düşündüm? Onun bir telafisini yapacağım. Şuradan şunu indirelim. Ay arkadaşlar bu kutuyu ne yapacağız? Böyle yani. Bugün video çekmek istiyorum. Çünkü hiç e, istediğim gibi olmadı son iki video. E, o yüzden daha güzel bir şey çıkarmak istiyorum. Bugün o yüzden böyle şey yaptım. Kendime söz verdim. Her an kamerayı çıkaracağım. Böyle. Şimdi birazcık burada takılacağız. Sizi de şuraya bir yere koyacağım. Böyle. Bu arada bunlara bakarken kısacık da bir bilgi vereyim. Hani aklıma geldi böyle bakarken. Bu e, belki hani böyle müzeler falan gezdiyseniz, gördüyseniz diye. Bu küçük heykelcikler e, işte bizim Anadolu topraklarında, Anadolu medeniyetlerinde falan bulunan e, bu heykelcikler e, o zamanlar hani böyle küçük bunlar bayağı e, nazarlık olarak insanlar yanında taşıyormuş bunları. E, çünkü zaten genelde hep ana tanrıça heykelcikleri var ve doğru, eğer doğru hatırlıyorsam ana tanrıça çok kutsal gözüktüğü için, çünkü e, genelde bu ana tanrıçaların işte göğüsleri falan daha böyle yapılılar, hani böyle etli butlu falanlar böyle. Bu da hep e, bereketi temsil ediyormuş. Yani e, hani emzirdikleri için, süt verdikleri için, insan doğurdukları için çok e, böyle kutsal gözüküyorlar, gö- kutsal olarak e, algılandıklarından e, onların heykelcikleri işte böyle küçük küçük şöyle, şöyle. Bunları insan yanlarına taşıyormuş. Böyle nazar boncuğu gibi düşünün. Böyle. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir de böyle bakarken e, birazcık sanat tarihi dersleri aklıma geldi. Ara ara böyle bahsederim. Aklıma geldikçe. Şu heykelcikler. Şunun güzelliğine bakın.